Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri gökyüzüne de kazanmış ay yıldız olarak onu da tarihe kaydediyoruz. Burası Başkent Öğretmen Evi. Hemen aşağıdaki ağaçlı mekan ise bizim iki bin on iki iki bin on üç yılında kurs gördüğümüz Hizmet İçi Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Yabancı Dil Kursları Müdürlüğü. Burada bir yıl yaklaşık iki ayımız geçti. Dün rahmeti Rahman'a kavuşan Hüseyin Atay hocamızın saat on dört otuzda Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesine naaşı getirilecek. Biz de oradaki törene katılmak için fakültemize inşallah gidiyoruz. Rabbim rızası istikametinde çalışan, İslam'ın şiarını Kur'an ve sünneti canlarıyla, mallarıyla fedai can olarak korumaya gayret eden, hem berhayat olan hem rahmet-i Rahman'a kavuşan hocalarımıza Allah rahmet ve mağfiret eylesin. Bayrakları bayrak yapan, içindeki kan toprak eğer uğrunda ölen varsa bakalım. Burası Konya yolu.
Yine hararetli bir gün var Ankara'da. Hani Ağustos'un on beşinden itibaren sonbahar denir ancak hala Eyyam-ı Bahur denilen sıcak günleri yaşıyoruz. Fakültemiz buraya yüz yüz elli metre uzaklıkta. Ankara'daki trafiğin yoğunluğunu da görüyoruz. Türkiye'mizin kelam kürsüsünün ilk profesörü olan Profesör Doktor Hüseyin Atay hocamızın sosyal medyaya baktığımızda lehine aleyhine vefatından şu ana kadar yazılar yazılıyor. Bizim kültürümüzde vefat edenin ardından hayırla konuşulur. İyilikleri, salih amelleri anlatılır. Yani iyilikle yad edilir. Aleyhinde yazı yazanlar da var. Bizim edebimiz, ahlakımız, mensup olduğumuz din buna izin vermiyor.
Türkiye'de yüksek din eğitimini belirli bir merhaleye getirenlerden bir tanesi Profesör Doktor Hüseyin Atay hocamızdır. Bunu yazdığı eserlerle, duruşuyla zaten ortaya koymuş bir hocamız. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kampüsünün kenarında bulunan merhum üçüncü Diyanet İşleri Başkanımız Ahmet Hamdi Akseki'nin adını taşıyan camide hocamızın cenaze namazı kılınacak. Biz buradaki törene inşallah katılmayı murat ediyoruz. Rabbimiz taksiratını affeylesin, kabirlerini pürnur, mekanlarını cennet eylesin. Merhum Hüseyin Atay hocamız bize ders verme, ondan şerefyab olma imkanını elde edememiştik. Hocamız bizim okuduğumuz devrede
En son ben yerde
bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda emekli olmuştu. Fakülteye bağını devam ettiriyordu. Odası muhafaza ediliyordu. Zaman zaman hocamızı odasında ilim halkası dediğimiz meclislerde görüyorduk. Zaman zaman sosyal medyadan da takip ettiğim için fikirlerini, düşüncelerini, eserlerinin yeni baskılarını hocamız kendi sayfasından duyuruyordu.
Bademciklerim şişmiş, tonsilit olmuşum.
Hocamıza Allah rahmet ve mağfiret eylesin, mekanı cennet olsun. Bıraktığı eserler sadaka-i cariye olarak devam edecektir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği veçiyle İzâ mâtel abdu inkata'a ameluhu illâ min selâsin sadakatin cariyetin ev ilmun yuntefebu bihi ev veledin salihin yedû lehu. Kişi vefat ettikten sonra üç şey hariç amel defteri kesilir. Sadaka-i cariye, sürekli devam eden, bitmeyen sadaka anlamında, kesilmeyen sadaka anlamında. Hocamızın yetiştirdiği talebeler, yazdığı kitaplar onun sadaka-i cariyesi hükmündedir. Ev ilmin yuntefevu bihi ve faydalanılan bir ilim. Biraz önce ifade ettiğim gibi yazılan kitaplar da bu faydalanılan ilmin sınıfına giriyor. Hocalarımızın burası araçlarını koydukları mekan. Burası öğrencilerin girişi, asıl hocalarımızın girişi oradan. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi. Biz birazdan girmeyi murat ediyoruz.